Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efecan Yalçınkaya. Bugün Opel bayisindeyiz Evrim'le beraber. Opel Astra'nın içindeyiz arkadaşlar. Eğer videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Ayrıca anlattığım şeylerde eksik veya hatalı şeyler varsa bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi videoya geçiyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Astra'da hayalet bizi hemen karşılıyor. Şöyle bir kapıyı açayım. Gördüğünüz gibi yarı hayalet ama, değil mi?
Aynen.
Üzerinde çünkü ibreler de var. Burada hemen bizi teyip de karşıladı. Şuradan şöyle bir dokunmatik testi yapalım. Aynen, hissiyatlar gayet güzel Evrim ya.
Çok güzel ya. Dokunmatik çok güzel.
Ama sadece sanki biraz küçük gibi, değil mi? Bak, işleyiş harika.
Bence yeterli ya.
Buradan ses açmalarımız.
Kapıyı kapat da ses kalitesine bakalım.
Kapıyı kapatalım.
Şöyle değiştirelim.
Telife girmeyelim.
Yok bir bulursak. Az önce bulmuştum da.
Aynen, ses kalitesi harika.
Ses kalitesi güzel ya.
Gayet güzel. Şimdi buradan home diyelim. Buradan işte belli başlı ayarlar yapılıyor. Apple CarPlay var bak, çok iyi.
Aynen. Android Auto var.
Navigasyonumuz var. Android Auto var. Çok iyi arkadaşlar. Ben beğendim. Geçişler de güzel ama sanki biraz büyük olabilir de Evrim ya, değil mi?
Bence güzel ya.
Aslında ideal ya, aynen.
Büyük olsa bunlar olmazdı ama. Tuşları koyamazlardı.
Doğru, onlar olmazdı. Burada aynı zamanda hemen altta dijital klimamız var. Buradan displayler vardır büyük ihtimalle. Hatta açayım.
Ekrana gözüküyor bu arada. Buraya çıkıyor direkt.
Ha, şu an klima kapalı, klima açık dedi. Niye açmıyor?
Kontak kapalı ya bu yüzden açmaz.
Ha, belki o yüzdendir. Arkadaşlar hemen burada anahtarsız giriş sistemi ama ben bunu burada sevmiyorum. Şey modelleri, Volkswagen modelleri gibi buralara alınması bence daha güzel olur.
Volkswagen'lerde olduğu gibi aynen.
Burada böyle küçük bir cep var ama bu cep ne işe yarayacak? Bence bu cep hiçbir işe yaramayacak.
Çok küçük evet. Ben de baktım da çok kullanışsız bir evet.
Ufacık, küçücük bir cep. Bunları açamıyor muyuz? Açıyoruz.
Açtık.
Küçücük bir cep var. Bence hiçbir şey yaramayacak ama vitesin şu ele gelişi ve konumlandırması gayet güzel.
Aynen. Ve 9 vites ya.
Etrafında da krom detaylar ve 9 ileri gayet güzel. Hemen onun üstünde arkadaşlar start stop'u aktif edip devre dışı bırakma, şerit takip asistanı, ASR on off. Burada da parkı, bu park asistanı.
Park asistanı. Otomatik park da var herhalde bu araçta.
Aynen, o da gayet güzel. Şu tuş arkadaşlar otomatik park. Burada da park sensörünü aktif edip devreye alan bir sistem var.
Aynen.
Burada küçük bir el frenimiz var. Bunun daha büyük olmasını isterdim ben Evrim.
Çok güzel bence. Çok kibar duruyor ama.
Ya ama cam açma tuşu gibi. Ya biraz daha böyle bir büyük olsa daha iyi.
Yani.
Neyse, biz de büyük olsa beğenmiyoruz, küçük olsa beğenmiyoruz.
O şey çakmaklık.
Ha, bu da çakmaklık. Bildiğiniz gibi yeni araçları artık koymuyorlar. Sadece çıkışını koyuyorlar. Şuraya bir 12 volt yazılabilirdi.
Şu olayı çok seviyorum ama bunu ben olsam buraya piyano yapardım. <clears throat> Mesela bak buradaki piyano olayıyla bunu kombinleyebilirlerdi.
Yok, güzel gözüküyor. Krom falan koymuşlar. Kapılarda da var şu piyanolar.
Aynı zamanda kapılarda da var dediğin gibi. Şu benim ızgara çevremde de var. Burası piyano olsaydı güzel görüntü olurdu. Şimdi yalan yok. Açıyoruz burayı. İki tane bardaklığımız var. Bozuk para. Burası bu arada mat. Kaygan, kaygan değil yani.
Güzel aynen.
Güzel. Aynen. Buradaki şey hareket etmez. Bunu kapatıyoruz. Hemen burada bir kol dayamımız var.
İleri geri kayan.
Bakalım büyüklüğüne. Bu kadar.
İçinde USB çıkışı mı var?
Elim giriyor arkadaşlar.
Aynen, USB çıkışı var.
USB, SD kart, aynı zamanda AUX çıkışı var. Bu SD kart büyük ihtimalle bunun navigasyonunun kartıdır arkadaşlar.
Aynen.
Onu da hemen yerine takalım. Kol dayamızı kapatıyoruz. Kol dayamız ileri geri ayarlı.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi bunu da isterim. Ya en azından ben vitesi atarken kolum bunun üstünde olsun isterim yani. Gayet güzel. Şuradaki piyano detaylar da çok hoş ya, değil mi?
Aynen, güzel gözüküyor.
Kör nokta aynası da var. Kör nokta camı da var burada gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir görüş açısı var. Otomatik kararan aynamız mevcut.
Aynen.
Evrim, torpido hakkında yorum yapmak ister misin?
Torpido küçük biraz, ışığı yok. Yani karanlık kalıyor biraz.
Değil mi? Aynı zamanda küçük.
Işık olmasa.
Hatchback arabaların önem vermiyorlar torpidolarına ya.
Aynen. Çok fazla büyük olmuyor.
Ona dikkat ettim.
Bunlarda ışık da var.
Aç bakalım.
Sarı.
Harika. Ben de açıyorum. Harika. Burada mikrofonlarınız var. Bas konuşu da vardır bunun.
Koltuklar çok güzel olmuş. Şuralar alkantara bak.
Ha, dur onları şimdi ben indiğim zaman göstereceğim.
Orta kısmı.
Arkadaşlar direksiyondan kontrol, hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, çarpışma önleyici.
Çarpışma önleyici var.
Aynı zamanda bas konuş var. Gayet iyi. Buradan da teyp kontrollerini sağlıyorsunuz. Direksiyon arkasında herhangi bir tuş var mı? Yok arkadaşlar.
Parkçık yok.
Ondan sonra şu koltuklara değinelim değil mi Evrim?
Aynen.
Bakın arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu koltuğu böyle bu şekilde ileri geri yapabiliyorsunuz. Buradaki tuşla baldır desteğini sağlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bununla yükseklik ayarınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Benim arabada da mevcut bu. Burada koltuğun ileri geri ayarı var. Yalnız ben bel desteğini bulamadım Evrim. Bence bel desteği yok.
Bel desteği yok. Yok yok, bel desteği yok aynen.
Bence baldır desteğindense bel desteği konulsa daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum.
Bu da güzel ama ya. Şu detay da güzel bak şu.
O zaten ilk BMW'lerden gelme bu, biliyorsun.
Bu çok iyi. Aynen.
Gayet iyi. Şimdi arka koltuklara geçelim. Sen de oradan bin.
Tamam. Ben çok zor ya. Çok ama.
Arkadaşlar arka koltuğundayız şu an. Ama açayım karanlık olmasın. Kapılardaki deri detaylar gayet güzel. Sadece bu üstteki sert plastik. O da gayet normal zaten.
Yani bu segmente aynen.
Olması gereken. Burada cam açma tuşunuz var. Ben beklerdim ki bu arkada da bir piyano olsun. Şurada, değil mi?
Aynen. Olabilirdi.
Olabilirdi. Burada böyle bir cebiniz var. Su da sığar. Her şey sığar arkadaşlar buraya. Burada küçük bir koltuk arkası cep var. Ben bu cebe uyuz olurum. Bu cebe bir şey koyana da uyuz olurum.
Aynen, çok kullanışsız ya.
Sinir oluyorum ya. Aynen uyuz oluyorum. Burada bir bakalım USB'miz, hiçbir şeyimiz yok.
Hiçbir şey yok. Kol
Kalorifer menfezimiz de yok. Dur. Ben şöyle dışarı çıkayım da. Arka koltuklarda kol dayamamız var.
Kol dayama var.
Gayet geniş ama şey yok. Bardaklığı yok.
Bardaklık yok aynen.
Aynı zamanda ön koltuklarda baş mesafesi arkadaşlar.
Ama şey biraz dar ya. Baş mesafesi biraz dar geldi.
Bakın şimdi evrimden göstereyim size. Ama dizi iyi herhalde. Hatchback araba için.
Diz iyi iyi. Çok iyi hatta. Diz bayağı iyi.
Bu baş mesafesi sıkıntısı önde de var. Önde de bir baş mesafesi sıkıntısı var.
Önde de biraz darlık var aynen.
Aynen. Burada bardaklık olsun isterdik arkadaşlar. Yok.
Aynen.
Burada bir havalandırma menfezi çıkışı veya en kötü bir USB çıkışı olsun isterdik.
USB aynen. Olabilirdi.
Çoğu araçta var bir USB çıkışı ama ben bir USB çıkışını da beğenmiyorum. Sağlı solu birer tane konulsun. Ne var yani? Olabilirdi. Ön koltuklardaki gibi arka koltuktaki şu olay da bizi burada karşılıyor. Şimdi geçelim aracın bagajına. Aç bakalım bagajı Evrim, bizi ne karşılayacak? Nereden açıyorsun?
Şu alttan.
Şuradaki butondan açıyorsun. Bagajımız kaç litreydi teknik olarak?
370.
370 litre bagajımız var. Şunları şöyle arkaya atıp açılıyor mu bu?
Açılmıyor. Ben baktım açılmadı.
He, o zaman bunun stepne de yok.
İşte şuralarda gözler koymuşlar sağda solda.
Tamam. Lastik tamir kitleri falan vardır burada o zaman. Oradan açılmıyorsa. Aynen. Krikolar, mirikolar. Burada da gözler var. Gayet güzel.
Buradan kapatılıyor.
Şimdi manuel olarak da kapanıyor. Şimdi hemen bu araçtan sonra şu orta paketle bir farklarına bakalım mı hemen? Ayaküstü. Arkadaşlar koltuklar farklı gördüğünüz gibi. Bunda da 4 cam otomatik. Burada deri detaylar yok.
Kumaş koymuşlar.
Kumaş koymuşlar. Diğer araçta piyanolar vardı gördüğünüz gibi. Bunda böyle şey modeli bu.
Ekran biraz daha aynen.
Citroen CS'ler modeli.
Aynen. Ekranın biraz daha küçük.
Ekranı biraz daha küçültmüşler. Açayım bakayım, açılırsa açılıyor.
Şey yok bir de. Hayalet gösterge yok.
Hayalet gösterge yok arkadaşlar. Teybimiz açılsın. Ama bunda da dijital klimamız mevcut. Şu küçük sinir bozan göz bunda da mevcut. Şöyle ben ışıkları açayım size. Otomatik vites var. Gene aynı şekilde park asistanı yok. Park sensörü devreden çıkarmaya yarayan tuş, kaydırma önleyici, start stop ve şerit takip asistanı var. Buradaki cepler gene aynı şekilde, elektronik el freni mevcut. Kol dayamamız bunda da ayarlı. Koltuk desenleri gördüğünüz gibi farklı. Şöyle göstereyim size. Aracın döşemeleri komple farklı. Biraz arka karanlık ama da yapacak bir şey yok. Bunda da gene anahtarsız çalıştırma mevcut. Hız sabitleyici ayarları, çarpışma önleyici. Burada da teyp kontrolleriniz var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da orta paket olarak geçer. Bu aracı da size hemen dışarıdan gösterip videoyu bitireyim.
Dışarıdan sadece jant farkı var. Onun dışında gözle görülür dışarıdan bir fark yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Biz bu tarzda videolar çekiyoruz. Eğer bir eksiğim, bir hatam olduysa siz de bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi şu aracın bir önden farlarına bakalım. Evet. Gayet güzel ya. Sis farını açabiliyor musun? Ama sarıdır o ya. Yok. Açmıyor mu? Niye? Şey değil diye mi? Kontak açık değil diye mi? Neyse, sis farlarını açmayı başaramadık. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese keyifli sürüşler dilerim.